Of ya. 3 gün sonunda bitti işte. Üf. Ya anne gideceğiz ya. Boş ver kızım, yeterince eğlendik zaten. Ya ne bileyim, tadını alamadım. Ben de tadını alamadım. Sen neyin tadını alıyorsun ki zaten abi? Ya bir sus sen ya. Susmazsam ne? Sinirliyim zaten, gelme üstüme. Ya çocuklar gene kavga etmeyin ya. Evet, bir tatil şeyimiz var zaten, onda da yani. Üf, neyse hadi. Herkes kendi valizini bavulunu taşısın. Yok canım, ben 3 tane bavulu valizi ben mi taşıyacağım? Evet, getirdiğin gibi taşıyacaksın. Yok canım, sen taşıyacaksın onları da. Al hatta bak. Çok iyi taşırsın. Bir tanesini de sırtına al. Kızım kızım bir tanesini alırım ben. Öf ya. Neyse hadi gidiyor muyuz? Hadi hadi gidiyoruz. Ay bugün Ece'ler gelecekti. Bekleyeyim bari ben de. Ne yapayım? Şurada televizyon izleyeyim biraz onlar gelene kadar. Uf ya çok yoruldum. Sen taşımıyorsun hiç. Ya ne yapayım ya? Allah Allah. Taşı sen. Ding dong ding dong. Ah geldiler. Kim o? Biziz. Ay muah muah özlemişim kız seni. Hı. Bunun nesi var böyle? Bütün valizleri gelirken de giderken de ben taşıttırdım ya. Ha, o yüzden mi? Evet o yüzden. Hadi geç. Odama götür onları. Oldu canım. Başka isteğin al burada bunları. Aa bunlar çok ağır. Gel kardeşim, yardım edeyim ben sana. Gerçek kardeş gör. Böyle olmalıdır gerçek kardeş. Allah Allah. Ay hadi gel Ateş. Ah, merhaba. Merhaba anne. Merhaba baba. Nasıl geçti? Güzel geçti. Gene bunlarla uğraştık. Kavga ettiler sürekli. Şaşırmamalıydım. Sen ne yaptın? İyi, ben de derslerime falan ödevlerime çalıştım. Burada bu şeye baktım. Falan filan. Ama yemek yapamadım. Kusuruma bakmayın. Yok kızım, bir şey olmaz. Ne yiyeceğiz biz? Yok artık baba. Bu mu sorulur hemen? Bir şey olmaz diye düşünmüştüm de neyse. Üf, ya. Ne üfü, ne oldu? Yok bir şey. Hadi siz oturun. Ben odama geçeceğim. Ben de odama geçeceğim.
Böyle gideyim odama. Heh, geleyim odama da yani. Taşımadılar ya. Üf, bıraktım işte. Şimdi bunları düzenlemem lazım. Kolaysa düzenle işte. Bunun içinde bir şey yok. Olan bunda zaten. Bu çok güzelmiş. Bunu giydim. Tuttum bunu. Böyle şey yapayım da yani abime de çok sinir oldum. Yani zehir etti bu tatili bana. Ne vardı yani güzel vakit geçirseydik tatilde? İşi gücü kavga. Sabır ya. Cidden çok sinir oldum. Bari yüzüme şunu yapayım da biraz rahatlayayım yani. Of, biraz şöyle yatayım uyuyayım. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Partlarımı kısa kısa yapıyorum. Yani böyle çok şey yapmıyorum. Çünkü daha yeni izlenme şeyine ulaşıyorum. O yüzden de yani çok fazla dakika yapmıyorum ki bunu almayın. Ay bunu da yüzümde <laughs> unutmuşum. Neyse. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm.